Ramazan ayı öylesine bereketli bir aydır ki uykusu ibadet, sükutu tefekkür, tekellümü tezekkürdür. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam nevmus saimi ibadetun. Yani oruçlu bir kimsenin uykusu ibadettir buyuruyor. Düşünsenize, Ramazan ayında uyuyacaksınız, ibadet yapmış gibi sevap yazılacak. Sükût edeceksiniz, öylesine duracaksınız konuşmadan, tefekkür etmiş gibi sayılacaksınız ki bir saatlik tefekkür 1000 yıllık ibadete, nafile ibadete denktir. Konuşacaksınız, hanım sofrayı ser, oğlum suyu getir, namaza kaç dakika var, böyle havadan sudan konuşacaksınız, zikir etmiş gibi size sevap yazılacak. Bakınız, normal konuşması zikir olan, sükutu tefekkür olan, uykusu dahi ibadet olan Ramazan ayında acaba ibadet yapan bir adamın karşılığı ne olur, onu da Allah bilir. İşte bundan ötürüdür ki Ramazan mağfiret ayıdır, Ramazan bereket ayıdır ve Müslüman Ramazan'a yetiştiği zaman oruç tutmalıdır. Allah şimdiden Ramazanınızı mübarek eylesin, oruçlarımızı makbul eylesin.